Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendim yaptığım makyaj malzemelerini göstereceğim. Öncelikle bazen ucu kaybolmuş olabilir çünkü bir tane poşeti duruyordu. Şöyle bir tane far 12 renkten oluşuyor. Şu, şu, şu şekil. Ondan sonra fondötenin kapağı olacaktı. Burada bir yerdedir. Bu şekilde fondöten. Sonra bunun fırçası, kendi kartını da hazırladım. Bu şekil. Sonra şunun işte şey var ya, kirpik şeyi. Onun fırçasını ta ben bulana kadar. Neyse. Ha, buldum bile. Şu. Şöyle fırçası var. Tip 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 sürüyoruz. Hatta şöyle yapalım. Hemen hızlıca göstereyim. Şu şey arkadaşlar. Şöyle göstereyim bak. Öf, hadi ya. Beyazlatıcımız bu. Şunu bayağı şöyle sürüyorsun. Çıkıyor. Sonra yüzünüze sürüyoruz. Bu yine kendi markam. <laughs> Sonra bir tane daha bir şey var burada. Bu ne? Bu ne? He. Bu eyeliner, göz kalemi. Göz kalemi bu eyeliner. Sonra şu şekilde allık fırçası. Kendim allık fırçasını da çok bildiğim söylenemez de. Şu allık işte. Şu sünger. Sonra bakın patişik yaptım. Çiçek falan yaptım böyle. Neyse, onlara boş verin siz. Bulamıyorum desem inanır. Heh. Arkadaşlar bunun fırçası burada bir yerdedir herhalde ama şu an çok şey ya. Bu Roma'da arkadaşlar bu lip gloss yapmıştım. Ucu da vardı hatta da. Kesin burada bir yerdedir o, neyse. Sonra nerede ya? O kadar çok aramak zorunda kalıyorum ki. Bu kadar mıydı? Herhalde bu kadar arkadaşlar da. Birkaç şey. Heh. Kontür.
Bitti herhalde. Allah'ım ne olur bitsin artık. Heh, buldum. Far fırçası küçücük. Arkadaşlar muhtemelen videomuz bu kadar. Bulamadım. Başka da muhtemelen bitti yani. Ama çok şey yapmamış mıyım arkadaşlar? Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Tekrar bakayım, emin olamıyorum. Sonradan tekrar çekmek zorunda kalmayayım. Sanırım bitmiş. Artık bitmiş bence. Aynen, daha da yok. Aynen arkadaşlar, bitmiş. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bye.